Doğruyu söylemiş, bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hazmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman. Ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim. Ha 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 şov.
Çok yaşa. Sen de gör.
Rahat ve iyi yaşa. Sen tedbirini al, önünü kış tut. Bırak yine de yaz gelsin. Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz. Sonra dizini döversin. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz.
Barış Manço.
Defteri kalemi al iyi yaz.
Nane limon kabuğu.
Limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine
Hatmi çiçeği.
biraz çöre otu katasın aman. Ha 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 hatta biraz tarçın,
Bir tutam zencefil aman. Ha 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 ha.
bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim. Ha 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 ha.
Hapşı. Çok yaşa. Sen de gör. Rahat ve iyi yaşa.
Barış iğneyi kendine batırır, çuvaldızı başkasına. Bol keseden aklı ona buna dağıtır, darısı kendi başına. Zürefanın düşkünü, beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz. Defteri kalemi al iyi yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman. Ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim. Ha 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 şov.
Çok yaşa.
İyi yaşa. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor, biraz daha sabret güzelim ha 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 şu.
Ha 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 ha.
Çok yaşa.
Çok yaşa. Sen de gör. Rahat ve iyi yaşa.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor, biraz da.
Hatmi çiçeği. Evet sevgili dostlar, Barış Manço'yla günaydın diyoruz yeniden. Az önceki yayınımızda teknik bir sorun oldu. Artık hangi müziğe dokunduysak sevgili dostlar, fon müziğine verdiğim enstrümantal müzik olabilir. Ee, bilemiyorum. Ee, sevgili Yakup Bey'in ve e, Murat Bey'in müzikleriyle alakalı olduğunu sanmıyorum. Ee, ancak e, yayın pat diye kesince ben çok üzüldüm. Çünkü su almaya gitmiştim. Geldim yoksunuz. Çok üzüldüm, siz yoksunuz ama gelirsiniz diye bekliyorum sevgili dostlarım. Ee, güzellikler sizlerle olsun sevgili dostlarım. Ee, evet Ozancım, e, Muharremcim, arada bir yayınlar kesiliyor, farkında mısın? İşte kesilince kesiliyor, tam kesiliyor, gitti. Dostlarım da gittiler, gelirler inşallah. Sevgili Zeliha Altındal gelmiş. Hoş geldiniz sevgili Zeliha Hanım. Sevgili e, ne güzel iki adaş aranıza girelim, dilek dileyelim. Zeliha Çonkur ablam gelmiş. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Gününüz güzel geçsin e, sevgili dostlarım. E, bütün güzellikler sizlerle olsun. Sevgili Hamdi Özdemir de gelmiş. Hoş geldiniz Hamdi Bey. İyisiniz inşallah. Evet sevgili dostlarım, yıl bin dokuz yüz seksen, ben ellinci Yıl Lisesi'ne Ankara Seyran Bağları ellinci Yıl Lisesi'ne başlamıştım. yirmi yaşında gencecik bir öğretmendim. İşte orada ellinci Yıl Lisesi Mezunlar Derneği'nden sevgili Hamdi Özdemir. Evet dostlarım, güzel insanlar. Bugünkü e, okuma kitabımız e, Leo Buscaglia'nın Yaşamak, Sevmek ve Öğrenmek kitabı sevgili dostlar ve Barış Manço'nun Yaz Dostum müziğiyle pazarımıza merhaba dedik, ikinci kez dedik sevgili dostlar. Ve ilk bölümde sevgili dostlarım, sevgili Murat Berk üstadımızın e, sesiyle, sazıyla e, parçasını dinledik ve Yakup Temelli'den bir ezgi dinledik. Ve sırada Ozan Muharrem'in bir ezgisi var. Onu da paylaşacağız sevgili dostlar. Ve Kerim Baydak gelmiş. Günaydın Kerim Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gününüz güzel geçsin. Adıyaman'a selam olsun sevgili dostum. Teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız. İyi ki geldiniz. Evet. Sevgili Ünal Yılmaz, hoş geldiniz. İyilikler diliyorum, güzellikler diliyorum. Günaydın Kerim Bey. Evet sevgili dostlarım, hemen bakıyoruz. Ve dostlarım şöyle te- toparlanmadan, onlar gelmeden ben e, Leo Buscaglia'nın kitabında birinci bölümde e, nelerden söz ettim? Şöyle bir kısaca bir hatırlatma yapayım sevgili dostlarım. Engel değil köprü olun demişti yazarımız. E, ilk e, az önce başladığım, on birde başladığım yayınımda. Evet, ne kadar engel oluyoruz insan ilişkilerinde birbirimize ve ne kadar köprü oluyoruz. Bunu biraz düşünmek lazım sevgili dostlarım. Ve yazarımız diyor ki e, en değerli sizsiniz. Aynaya baktığınızda kendinizi şöyle bir gördüğünüzde en değerli benim deyin. Bu ukalalık değil. Bu kendini beğenmişlik değil sevgili dostlar. Bunun adı öz saygı. Hani başkalarından bekliyoruz ya bize saygı duymalarını. Önce kendimiz kendimize saygı duyacağız. Önce kendimiz kendimizi seveceğiz sevgili dostlarım. <coughs> Evet güzel insanlar. Bakalım kitabımızda neler var. Diyor ki yazar Leo Buscaglia, bir yolunu bulup bu sevgi profesörü Leo Buscaglia sevgiyle ilgili sohbetler, konferanslar verdiğinde ilk önce yadırganmış. Hani sevginin de konferansı mı olur diye, ama e, zamanla insanlar sevginin e, yürekten gelen bu duygunun çok önemli olduğunu ve insanın başkalarına uzattığı sevgi dalını kendisi içinde değerli kılması gerektiğini öğreniyorlar. Ve bu konuşmalarda, sohbetlerde, konferanslarda çok şey öğretiyor kişisel gelişim uzmanı, sevgi profesörü Leo Buscaglia sevgili dostlar. Ve diyor ki, öğretmenlik mesleğimin en ilginç anlarından birini Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde göreve başladığım gün yaşadım.
Daha önce üniversite düzeyinde hiç ders vermemiştim. İlk ve orta öğretimde çalışmış ve işimi severek yapmıştım. Sonra Avrupa'ya gittim ve orada iki yıl kaldım. Döndükten sonra kendimi üniversite düzeyinde sınamaya karar verdim. O kocaman üniversite sınıfına girip öğrencilerin karşısında durduğum ilk gün duyumsamaz, öğrenmekten bıkmış ve onlarla paylaşacağınız birçok şey olduğu için coşkulu bir halde sınıfa girdiğinizde yalnızca sıralarına eğilmiş başlarıyla karşılaştığınız ya da söylediğiniz her şeyi otomatik olarak not eden bir yığın insan yaratmış olduğunuzu anladım. Sınavda yanıltıcı bir soru olmasından korkan insanlar. Kimi zaman bırakın şu lanet olasıca kalemlerinizle beni dinleyin demek zorunda kalıyorum. Ben gerçekten güdümsüz bir danışmanım. Öğrencilerime portakal attığım da bilinir. Eh öyle ya da böyle onları uyandırmak gerek değil mi? Evet sevgili dostlar. Şimdi dostlarım tekrar geliyor sağ olsunlar. Sevgili Berhan Öztürk, Halit Gök buradalar. Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, Vakkas Aksak da burada. Hoş geldiniz Vakkas Bey. Şöyle e, öğrenciyi uyandırmak deyince aklıma geldi. E, ben e, devletten emekli olduktan sonra bir özel kolejde e, pek e, öğretmenlerin susturamadığı zorlu bir sınıfı bana vermişlerdi, edebiyat dersini. Sevgili dostlar, hala severim aynı çocuklarımı, böyle zaman zaman karşılaşırız o öğrencilerimle. Ee, böyle aralarda sohbetlerde işte hocam işte e, sizin telefonunuz var mı? Bize telefonunuzu verir misiniz falan filan dediler. Ben de verdim. Verdim telefon numaramı. Ben de onlardan aldım. Ders anlatıyorum. Adını söyleyeyim sadece, soyadını yaşlılık hatırlamıyorum. Yunus isimli bir öğrencim. Yunus e, derste habire ben anlatıyorum. O yazıyor. Mesaj yazıyor masanın altında. Ben de sessizce masaya gittim. Bir yandan dersimi anlatıyorum. Bir yandan da Yunus'a mesaj attım dersi dinle diye. Şimdi Yunus zaten elinde telefon mesajlaşıyor ya. Biraz sonra birdenbire şöyle kafasını kaldırdı bir. Göz göze geldik. Bir gülüştük karşılıklı ve ondan sonra Yunus telefonu kaldırdı. Dersi dinlemeye başladı. Evet. Burada da Leo Buscaglia'nın sevgiyle ilgili verdiği konferanstaki öğrencileri işte zaman zaman not tutmak için ellerinde kalemlerle beklerlerken o da başka şeylerle herhalde meşgul olmuşlar ki onları uyandırmak için portakal bile atmış. İlginç değil mi? Evet sevgili dostlar.
Evet sevgili dostlarım. <coughs> Ezgi Okutaner. Hoş geldiniz Ezgi'cim. Çoğumuzun bildiği gibi gözlere çok önem veririm diyor Leo Buscaglia. Oysa kültürümüzde pek önemsenmeyen bir şey değil bu. Birinin gözlerine baktığınızda hemen şu ifadeyi görürsünüz. Bu adam ne istiyor hemen benden? Hiçbir şey istemiyorum. Benden korkmanız hiç gerekmez. Ben okşarım, kucaklarım, deneyin beni. Bir dinleyici kitlesinin karşısına çıkıp konuşmaktan korkan biriyle karşılaştığım zaman ona şunu öneririm. Biraz durun ve benim sevecen gözler dediğim bazı gözler arayın. <coughs> Pardon. Evet, nedenli çok seven göz olduğunu görünce şaşıracaksınız. Böyle bir çift göz bulunca sıkı sıkıya sarılın ona. Çünkü aptalca bir şey söyleseniz ya da söz diziminiz bozulursa bu gözlere sığınabilirsiniz. <coughs> Benim öksürüğüm gibi. Şu anda benim öksürüğümde hoş görmenizi rica ediyorum. Evet. Onlar size önemi yok dostum, devam et diyeceklerdir. Üniversitedeki sınıfımda da ilk işim böyle sevecen gözler aramak oldu. Ama pek fazla göremedim. Ya eğilmiş başlar, eğilmiş, evet, işleyen kalemler. Ya gözler? Hayır. Ama beşinci sırada oturan genç kızın gözlerinde aradığımı buldum sonuçta. Bu gözlerin benim aradığım gözler olduğunu anlamıştım. Çünkü bu genç kız söylediğim her şeye bir karşılık veriyordu. Hiç olmazsa bir kişiyle iletişim kurabileceğimi biliyordum ve bu bir başlangıç olmuştu. Çok sevmiştim o kızı.